Müslümanlarla ilgili şöyle bir, müminlerle ilgili şöyle bir ayrıntı var. Kafirlerin inkar, yani Allah'ı inkar edenlerin bütün günahları aleni olacak. Yüzlerine. Fakat her bir müminin günahı kendisine özel fısıldanacak ve aleni olmayacak. Allah orada da kapatacak. Bakın ne kadar önemli. Biz hep işledik. Böyle sürekli işliyoruz. Günahları örtün. Günahları yaymayın. Günahları deşifre etmeyin. İnsanların mahremini ortaya koymayın. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü ahirette bile Allah mahremi kapatacak. O zaman Allah kuluna ceza verirken bile dikkat ediniz, onu rezil etmeye çalışmıyor. Allah kulundan intikam almıyor. Haşa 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 haşa. Allah kulundan rövanş, Allah'ın rövanşa ihtiyacı yok ki. Allah kulunun günahlarının bedelini ona ödetiyor. Ama hesabı Allah yapıyor. Gramını Allah ayarlıyor. Teraziyi Allah koyuyor. Allah'ın neyi nasıl koyduğunu sen bilemezsin ki. Allah adına konuştuğunu zannedersin ama sen Allah'ın gazap ettiği iş yaparsın. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Ahirette öyle hesaplarla karşılaşırsınız ki hiç hesaba katmamışsın, yüzüne çarpar, eline çarpar, önüne koyar. Ne namazın kalır, ne orucun, ne zekatın, ne haccın. Tümü, ben geceleri çok secde ettim ya Rabbi, sana çok yalvardım. Allah diyebilir ki şu kulumun kalbini kırdın, tümünü sildim ben. Sen istediğin kadar övün namazınla, orucunla, zekatınla, gözyaşlarınla, secdenle, bol bol teheccüdünle, istediğin kadar övün. Bu söz hepimiz için geçerli. Allah bir anda seni sıfırlar, sıfırlar seni. Onun için merhamet, rahmet, tevazu, tevazu, alçalacaksın, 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 alçalacaksın. Allah seni yükselttikçe ben bir şey değilim diyeceksin.